Selamlar arkadaşlar, ben JhanneS arkadaşlar. Bugün Hellcase'teyiz, altı yüz dolar bakiyemiz var. Ee, arkadaşlar bugün e, yayıncı efsanevi bir kral adamla case battle yapacağız. altı yüz dolarla.
Sabah sabah enayiyi kökeceğiz.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Herkese selamlar arkadaşlar, ben JhanneS arkadaşlar. Bugün Hellcase'teyiz, altı yüz dolar bakiyemiz var. Bugün canım yayıncı, C S yayıncısı tarihinin en iyisi Ruki abimle case battle yapacağız. Ee, videoya geçmeden önce arkadaşlar Hellcase'e gelerek refil bölümünden J N S koduyla bedava bakiyenizi alabilirsiniz. Burada çeşitli ödeme yöntemleriyle bakiye yükleyebilirsiniz. Keyifleriniz yerindedir. Daily Free bölümünden de günlük kasanızı açabilirsiniz gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, e, hoş geldin Ruki abi, bir de şey Mustafa abi, bir de
Hoş bulduk kardeşim. Selamünaleyküm.
nasılsın, iyi misin?
Merhabalar, merhabalar.
İyi kardeşim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim. Tolga abi sen de hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk, merhabalar.
Evet arkadaşlar, şimdi kasa savaşını oluşturdum. Şimdi Ruki'ye saplayacağız.
Aynen.
Bu arada Ruki'nin açıklama kısmında e, Twitch falan adresini bırakacağım. Onunla da gidelim.
Canım kardeşim benim ya.
Hatta bakın
Çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin. <laughs>
refil yerine bile Ruki yazıyor ya. O kadar seviyorum.
Ya canım kardeşim bana destek oluyor ya.
Şimdi Case Battle beş yüz doksan sekiz, ben hemen Ruki'ye de atayım. Evet arkadaşlar attım. Bakalım burada, e, Hardened kasası var beş adet. Bir tane U S B kasası ekledim. Dream kasası vesaire şeyler var. beş yüz sek-, e, beş yüz doksan sekiz dolar ediyor. Tamam abi gel. Biz sana saplayalım.
Hadi bakayım kim kime saplıyor aslanım.
İlk kasa savaşı. Aha başlıyor harbi. Şöyle bir sesi kapatmam lazım. Haydi abi. E, shit.
Yat aşağı.
<laughs>
Yat aşağı.
Ya bunlar zaten kötü kasa.
yirmi sent yirmi sent saplıyoruz.
Hadi abi.
Ananı satayım. Lan sen ne yaptın?
Hadi abi. Ya bana ya da sana şu premiumda yüksek atacak da. Tecrübeliyim yani.
Bro altı yüz dolar vardı bizim ama.
Yok olacak gibi ama.
O bizim bir altı yüz dolar.
Oy.
<laughs> Lan.
Ananı satayım.
Şu an öndeyiz. Oy.
Lan.
Evet. Böyle gidersen çok güzel olacak. Ay.
Hocam bu JhanneS kodunun özelliği midir acaba? JhanneS kodu yazanlar katlıyor galiba.
Evet evet. Bak.
Hocam kasayı sallasak başka bir şey düşmüyor mu?
sekiz dolar. Hmm, bir tane büyük kasa geliyor sonda. Bundan sonra.
On, onda da ben vururum.
İzle kim kime vuruyor. Bak şimdi.
Hadi.
İzle. beş yüz dolar alacak paran.
Attı sana, sana attı Hans'ın.
Ananı satayım. Lan sen ne yaptın?
Aha. Gördüğünüz üzere arkadaşlar yine saplıyorum ha.
Hileyi kapat.
E abi ne düşünüyorsun?
Of of, beş yüz dolarım gitti. Kafayı yiyeceğim ya.
Nasıl sap?
Hadi yap yap bir kasa yap bakayım.
beş yüz doksan sekiz ne beş yüzü?
Ben o parayı senden bir çıkartayım.
Bir kasa daha mı diyorsun?
Hadi.
Tamam.
iki yüz otuz altı dolarım var.
iki yüz otuz altı tamam.
Aynen.
Şimdi biz burayı ayarlayıp geliyoruz arkadaşlar. Tamam dur. Evet arkadaşlar yeni kasayı da oluşturduk. üç tane Hardened, bir tane Dream, dört tane de Premium var. Ruki abimin özel kasasıymış bunlar. Tamam abi.
Sana ben bir saplayayım da.
Gel bakayım. Let's fucking get it.
Gel bakayım.
Yani gir.
dört dolarım kaldı ya.
Adamı soydum ya. Bakalım.
İzle.
Buradan bıçak vursam ağlar mısın abi?
Ben vuracağım ki. Ben boşa mı koydurdum bunları?
Ya abi vuracak tabii.
İzle.
Al- <chuckles>
Yat aşağı. <laughs> Kasalarım asla şaşmaz.
Tabii. Herkes geldi lan.
Easy wins.
Peki bana vurması yok mu şuradan?
Yok. Ben de Dream'de. Bak bundan da bıçak vuracak izle.
Bakalım.
Yok.
Oy.
Anlak.
Hem şuradan bana bir Asimov attı izle. Abi.
Güzel. Benimki daha iyi.
Aynen. M V H B S.
Abi, abi yapma. Yapma bunu size.
Güzel.
Oh.
Oy! <laughs>
Ya tamam.
Maymun JhanneS. Ne oldu?
Aha.
Ananı satayım lan, ne yaptın?
Onun avradını.
Hadi oğlum.
Lan!
otuz sekiz dolar var.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Let's go. Ah be.
Yok sende.
Oh.
Evet arkadaşlar şimdi yeni kasayı da oluşturduk. Gel abi. Girelim. Yine saplayayım ben alayım.
Geldim.
Çıkayım.
Ben alacağım ki senden bütün verdiğim paralarımı şimdi izle.
Heh, izliyorum.
İçeriğini söylemedin ama bak Hardened koyduk, New Knife Dream.
Gözükmediği için
Ha.
abi ne yapacağız bilmiyorum artık.
Hadi oğlum bıçağı bana ver.
At şuradan bana bir bıçak da saplayayım geçeyim. Hadi.
Hadi oğlum. Yapma be.
Ananı satayım. Bıçak vermedi lan.
Attı bana bu arada.
İzle. Aha. <laughs>
Ama bak mesela hani burada ya.
Oy kırk dolar.
İzle.
Tamam, ben toparlayacağımı düşünüyorum arkadaşlar. İzleyin.
Buradan da bir Lightning Strike vurmadık mı?
Tamam vur işte bize.
Hadi oğlum.
At oğlum hadi. Hadi.
Bıçak geldi bak, ya bana ya sana. İzle. Oy. <laughs>
Masterpiece.
Maymun JhanneS yat deneşe.
Peki yukarıda bir Asiimov falan vursam ne yaparsın mesela?
Oy. Yok vuramazsın ben de kardeşim. Ben kendi kasalarımı koydurdum buraya.
Hayır mesela. Misal yani.
Yok imkanı yok. İzle.
Lanetli kasa işte ya.
Alakası yok kardeşim. Zınk.
Tolga abim geldi.
Ah be.
İzle.
Üzümlü kekim.
Zınk.
Tamam.
Ver oğlum paraları.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni. Bir dakika dur dur. Ananı avradını bilmem seni ne yapayım. Sözüm meclisten dışarı.
<laughs>
Ver oğlum paraları.
Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Promo kod yerine J N S yazarak bedava bakiyenizi alabilirsiniz. Ee, Ruki abinin de açıklama kısmında, kısmında linki mevcut. Onunla gidebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Bay bay.